Merhabalar. Arkadaşlar bugün sizlere 101 OK Plus için çip linki vereceğim. Bayağı bir zamandır paylaşım yapamadık ve yapamadığım için de üzgünüm bir sıkıntılar oldu. Ben yalnız arkadaşlara çipsiz bırakmadım. Mail atanlara sürekli yardımcı oldum. Mesaj atanlara yardımcı oldum. Ee, şimdi mailim e, şey, e, linkimize girelim bu linki ben açıklama kısmında paylaşacağım <laughs> sizlere de çok teşekkür ederim desteğinizi e, ihmal etmediğiniz için 500 bin kişi arasında 10 bin çipin arkadaşlar e, zaten binin kendi sitesi de bayağıdır e, 3-4 gündür bir e, paylaşım yapmıyor ama e, ben takipçilerim asla ve asla e, şeysiz çipsiz bırakmıyorum. O yüzden hani e, takipte kalırsanız, mail atarsanız sizlere çok e, yardımcı elinden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Arkadaşlar burada e, nasıl alacağınızı da göstereyim ben bilmeyen arkadaşlara. Videoyu sonuna kadar izleyin. Burada üçgen kısmı var arkadaşlar. Bu üçgen e, kısma basarsanız buradan link açılıyor. Linkten Tıklayıp alabilirsiniz. Buradan da e, kanalımızı paylaşmayı ihmal etmeyelim. Facebook, Twitter, Messenger, o uygulamaları ile bağlantıyı da kopyalayıp kanalımızı gönderebiliriz. Abone olmayı da unutmayalım. Arkadaşlarınıza paylaşmayı da unutmayalım. Siz sayenizde buralara kadar geldik arkadaşlar. İlerde. E, çekiliş yapacağım. Aslında e, en kısa sürede yapmayı düşünüyordum da biraz sıkıntılar oldu. E, o yüzden biraz daha uzadı. Takipte kalmaya devam edelim. Herkese bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.